Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın İnci Karanlıktan Korkmuyor isimli kitabının içeriği ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle size kitabın tanıtım yazısını bir okuyayım. Şöyle arkasını çevirelim. İnci karanlıktan korkmuyor. İnci kadar cesaretli olsanız bile geceleri çocuk odası biraz korkutucu olabilir. Pencerenin önünde gerçekten bir ejderha mı oturuyor? Neyse ki İnci korktuğu zaman ne yapacağını biliyor. Burada İnci'nin Maceraları serisinin diğer kitaplarının resimlerini koymuşlar. Buraya yaş grubu diye bir not düşmüşler. Bu kitabı çocuğunuza 7 yaşına kadar siz okuyabilirsiniz. Çocuğunuz okumayı öğrendikten sonra kendisi okuyabilir. Çevirelim kitabımızı. Kitap hakkında bilgi vermeye çalışayım. Bu kitap toplam 24 sayfa. En arka sayfasında ebeveynler için bilgilendirme bölümü var. Karton kapaklı, yaprakları orta kalınlıkta kuşe kağıttan olan bu kitabın ölçüleri de 22 cm 22 cm kare formda bir kitap. Kitabın hikayesi ve resimleri güzel, beğendik. Kitabın üzerinde ilk okuma kitabım yazıyor. Ama ben birinci sınıf çocukları için hem hikayesini uzun hem de yazı puntosunu küçük buldum. Çocuğunuz okumayı çok seviyorsa ya da mesela bazı çocuklarımız birinci sınıfa başlamadan önce okuma yazmayı zaten sökmüş oluyorlar. Bu çocuklarımız için birinci sınıfın sonlarına doğru keyifli okuyacakları bir kitap olabilir. Birinci sınıfın sonlarına doğru, birinci sınıfın yaz tatilinde ve ikinci sınıfta okuyabilecekleri güzel bir kitap. Ben kitabın ikinci sınıf çocuklarımız için daha uygun olduğunu düşünüyorum. Onun dışında okul öncesi çocuklarımıza biz kendimiz okuduğumuzda da hikayesinden çok keyif alacaklarını düşündüğüm bir hikaye kitabı. Mesela bu bir kız çocuğu hikayesi gibi görünse de hem kız hem erkek çocukların okumaktan keyif alacağını düşündüğüm bir kitap bu arada. Hikayesine gelecek olursak hikayesi hakkında da kısaca bilgi vermeye çalışayım. Anaokulunda düzenlenecek olan kostümlü şövalye şenliğinde şövalye olmak isteyen İnci, gece babası onu bir hikaye okuyup yatırdıktan sonra karanlıkta pencereden yansıyan gölgelerden ve dışarıdan gelen seslerden korkuyor. Meseleyi yine babası ile çözen İnci, korkmamanın yolunu da şövalyelikte buluyor. Benim çocuklarım hikayeyi çok sevdiler. Her çocuğun zevkleri de değişiyor tabii. Kendi çocuğunuzun da böyle bir hikayeyi sevip sevmeyeceğini tahmin edebilirsiniz belki de. Şimdi kitabın sayfalarını da şöyle bir gezelim. Sizin için şöyle açalım kitabımızı. Pardon sesler için tek elle yapınca. <laughs> Şimdi burası ilk sayfası. Şöyle kitabımızı gezelim, resimlerimize bakalım. Resimlerimizi gördüğümüz gibi renkli. Kitap genel düzende, yazıları güzel. Şöyle.
Ben gittim ya. Mesela burada ben gideceğim.
Ben buldum.
Şöyle, burada da ebeveynler için bilgilendirme bölümü dediğimiz bölüm ve kitabımız bitti. İşte bu kitapla ilgili videom da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydam olmuştur. Merakınızı giderebilmişimdir kitapla ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti varsa. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.